Hüseyin GÜLERCE, Mahrem imamlar, mahrem Haçlılar. Dün Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Emniyet Teşkilatı'na yönelik Fethullahçı terör örgütünün mahrem yapılanması soruşturması kapsamında 81 ilde 8500 polisin görev aldığı bir operasyon yapıldı. 72 ilde aralarında eski polislerin de olduğu 1009 kişi gözaltına alındı. Operasyona ilişkin konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından önemli bir adımdır dedi. Sayın Bakan'ın sözünün altını çiziyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından önemli bir adımdır. Neden çiziyorum? FETÖ ile bilhassa 15 Temmuz darbe girişiminden beri çok kararlı, esaslı bir mücadele veriliyor. 15 Temmuz ihanetine karışanların büyük bölümü yakalandı, yargılanıyor. Ama Sayın İçişleri Bakanı, Mahrem İmamlar Operasyonu'nun devlet açısından önemli bir adım olduğunu söylüyor. Adım dediğine göre devamında çok daha önemli çalışmalar var. FETÖ büyük bir darbe yese de iki gerçek var. Bu Haçlı taşeronu Batı istihbarat servislerinin oyuncağı ihanet şebekesi bitirilmiş değil. Bunun en önemli sebeplerinden biri Pensilvanya'daki FETÖ elebaşı F. Gülen'in talimatlarını halen yerine getiren yapının çökertilememiş olmasıdır. İşte Mahrem İmamlar Operasyonu bu açıdan çok önemli. Çünkü beyinlerine çip takılmış robotlar gibi davranan bu imam taifesi FETÖ yapılanmasının bel kemiğini oluşturuyor. İster zombi, ister mankurt, ister hipnozun esiri zavallılar deyiniz, bu mahrem imamlar F. Gülen'in beklenen salih zat veya başka ifadeyle Mehdi olduğuna her şeye rağmen iman ediyorlar. 15 Temmuz darbe girişiminde tanklarla ezilen, savaş uçaklarımızla bombalanan, helikopterlerden kurşunlanan 249 masum insanımızın şehadetini, 2000'den fazla vatandaşımızın yaralanmasını görmezden geliyorlar. Pensilvanya'daki şarlatan utanmadan 15 Temmuz bir senaryo diyor, ona inanıyorlar. ByLock'u önemsiz göstermek için neydi o, bal yok mu, o meret şey diye alay ediyor, onlar da gülüyor. Mahrem imamlar çözülmeden Pensilvanya'dan gelen talimatların akışı kesilmeyeceği gibi FETÖ'nün çökertilmesi, yerle bir edilmesi de sağlanamaz. Mahrem imamlar konusu kadar hayati bir konuda mahrem Haçlıların FETÖ'yü himaye etmeleridir. Yunanistan'a, Almanya'ya, bütün Avrupa'ya sığınan FETÖ'cü hakimler, savcılar, yargıçlar, emniyet mensupları, gazeteciler geçmişin Jön Türklerinden çok daha fazla himaye görüyorlar. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nin önceki günkü Türkiye'nin yeniden denetim sürecine alınması kararı da FETÖ ve PKK ile mücadeleye sekte vurma amaçlıdır. 15 Temmuz darbe girişiminde AB ülkeleri darbecileri koruyup Türkiye'yi eleştirdiler. Öylesine şaşkınlık yaşadılar ki içlerinden bazıları bir Erdoğan'ı öldüremediler diye hayıflandı. Referandum öncesinde Cumhurbaşkanımızın şakağına tabanca dayanmış büyük afişlere izin verdiler. Daha birkaç gün önce bir Fransız akademisyen tek çare Erdoğan'ın öldürülmesidir dedi.
Mahrem Haçlılar kendi atlarını, itlerini görmezden gelip referandum zeminine bu bir tuzağı gibi Agit kriptoları yerleştirdiler. Sonra da referandum şaibelidir diye yaygara kopardılar. CHP de bunu talimat gibi algıladı, YSK'yı hedefe koyup kapı kapı dolaşıyor. AKPM'nin son kararının en büyük sebebi referandumda çıkan evettir. Batı'yı Erdoğan düşmanlığı üzerinden provoke eden mahrem Haçlılar, 15 Temmuz darbe girişiminin önlenmesini ve 25 milyon seçmenin evet demesini hazmedemiyor. Çünkü büyük milletimizin bu iki tarihi kararı da şer şebekesinin tezgahını berhava etti, tuzaklarının başlarına geçirdi. Hüseyin GÜLERCE, Star.